Hareket yönüne dik doğrultuda en geniş kesit alanı A olan bir cisim hava ortamında V hızıyla hareket ediyor. Cisimle hava arasındaki direnç katsayısı K olduğuna göre cisme uygulanan hava direnci niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar havanın uyguladığı sürtünme kuvveti veya hava direnci K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. K kare şeklinde de ifade ediliyor. O zaman cismin hızının büyüklüğüne, evet cismin hızının büyüklüğüyle doğru orantı, hatta karesiyle. Hareket yönüne dik doğrultudaki en geniş kesit alana, evet en geniş kesit alanı, yani şöyle ifade etmek istersek. Şimdi bu cisim hareket ederken şu şekilde biz bu cismi bıraktık. Hareket doğrusu dik doğrultudaki en büyük kesit alan burası arkadaşlar. Kesit alanına bağlı. Evet. Cisimle hava arasındaki direnç katsayısına, tabii havanın özelliği de burada önemli. Hava yoğun mu? Hangi maddelerden, moleküllerden oluşmuş? Ondan sonra sıcak mı, soğuk mu? Basıncı yüksek mi, az mı? Bunların her birisi havanın direnç katsayısı. Yani havaya ait özellikler de burada etkili faktör. Ondan dolayı cevap E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Hava ortamında hareket eden bir cisme etki eden hava direnci, cisim V hızıyla giderken F1, 2V hızıyla giderken F2, 3V hızıyla giderken F3 oluyor. Buna göre F1, F2, F3 büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hava direnç kuvveti F hava eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. O zaman cisim aynı cisim ve hava ortamında hareket ettiği söylenmiş. O halde burada K'mız aynı, alanımız aynı, sadece hızımız değişmiş. Hızla doğru orantılı olduğu için hava direnç kuvveti en fazla 3V hızla gitti F3'te, sonra arkadaşlar F2'de, sonra F1'de şeklinde bir sıralama doğru sıralamadır. Yani hızın karesiyle doğru orantılıdır diyeceğiz. Yarıçapları R2, R3, R olan küreler hava ortamında eşit büyüklükteki V hızıyla hareket ederken cisimlere etki eden hava dirençleri sırasıyla F1, F2, F3'tür. Cisimlerin hava direnç katsayıları eşit olduğuna göre F1, F2, F3 kuvvetlerinin büyüklükleri arasındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Hava direnç kuvveti arkadaşlar F hava eşittir K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulunuyor. K her birisi katsayılar eşit, aynı ortamdalar. Şimdi hızlarına baktığımızda eşit büyüklükteki V hızıyla hareket ederken diyor, hızları da eşit. O zaman alanlarıyla hareket doğrultusundaki dik doğrultudaki en büyük kesit alanlarıyla hava dirençleri doğru orantılı. O zaman bunun alanına baktığımızda arkadaşlar pi çarpı R'nin karesi. Bunun alanına baktığımızda 4 pi r karelik bir alanı. Bunun alanına baktığımızda 9 pi r karelik hareket doğrultusunda dik doğrultuda en büyük kesit alanlara sahipler. Yani buna S dersem bu 4S, bu 9S. O zaman alanla hava direnci doğru orantılı olduğu için üçüncüde hava direnç kuvveti en büyüktür. Sonra ikincisinde, sonra birincisinde şeklinde bir sıralama doğru sıralama olur diyeceğiz. 3, 2, 1, yani cevap C seçeneği doğrudur.
Limit hız ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda havalı ortamda bu cisim aşağı doğru belli bir süre hızlanır. Bir süre sonra bu cisme yukarı yönde uygulanan hava direnç kuvveti F hava ağırlığına eşit olduğu anda net kuvvet sıfır olduğu için cisim sabit hızla hareket yapar ve hava direnç kuvvetini yani KAV'nin karesini MG'ye, cismin ağırlığına eşitlediğimizde limit hızımız karşımıza V eşittir karekök içerisinde ağırlık bölü KA şeklinde karşımıza çıkar. Buna göre A. Limit hıza ulaşan cismin hızı sabit kalır. Tabi limit hıza ulaştıktan sonra net kuvvet sıfır olduğu için arkadaşlar bu andan itibaren cisim sabit hızla hareketine devam edecek. Doğru. B. Limit hıza ulaşan cisme uygulanan net kuvvet sıfırdır. Evet, bileşke kuvvet sıfır olduğu için zaten sabit hızla hareket yapıyor. Bu da doğru. C. Kar, yağmur, dolunun yere düşmesi limit hızıyla gerçekleşir. Tabi normalde hava direnç kuvveti olmasaydı yağmur damlaları mermi şiddetinde yere düşer ve çevreye zarar verirdi. Onun için hava direnç kuvvetiyle çevreye zarar vermeyecek bir şekilde arkadaşlar yere düşüyor. Ondan dolayı da bu da limit hızla gerçekleşiyor. D. Limit hız hava direncinin ihmal edilmediği ortamlarda ortaya çıkar. Tabi hava direnç kuvveti dediğimiz durumda arkadaşlar limit hız ortaya çıkıyor. Onun için limit hız hava direncinin ihmal edilmediği ortamlarda ortaya çıkar. Bu da doğru. E. Havada serbest bırakılan bir cisim limit hıza ulaşıncaya kadar cisim limit hıza ulaşıncaya kadar etki eden hava direnci sabittir. Arkadaşlar limit hıza ulaşıncaya kadar cisim hep hızlanıyor. Çünkü V0 eşittir 0 serbest bıraktık. Ne yapıyor bu cisme? Başlangıçta ilk hızı olmadığı için hava direnç kuvveti uygulanmıyor. Çünkü hava direnç kuvveti K, A, V'nin karesiyle bulunuyordu. O halde ilk hızı olmadığı için hava direnç kuvveti başlangıçta yok. Bir süre sonra hızı olduğu için hız arttıkça hava direnç kuvveti artıyor ve aşağı doğru cisim hızlanacağı için limit hıza kadar onun için sabit kalmaz. Bu yanlıştır. Cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Hava direncinin olduğu bir ortamda bir cisim yeterince yükseklikten serbest bırakılıyor. Buna göre cismin hız zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismi belirli bir yükseklikten serbest bıraktığımızda ilk hızı 0. İlk hızı 0 olduğu için bir kere hız zaman grafiği sıfırdan başlayacak. Sıfırdan başlayacak. Hepsi sıfırdan başlamış zaten. Sonra arkadaşlar bu cisim ilk başlangıçta ağırlık kuvvetine maruz kalıyor. Sonra aşağı doğru Hızlandıkça hava direnç kuvveti de işin içerisine giriyor ve net kuvvet arkadaşlar giderek azalıyor. Yani mg eksi net kuvvetimize baktığımızda F net eşittir mg eksi hava direnç kuvveti oluyor. Hava direnç kuvveti sürekli arttığı için aradaki fark, ağırlığımız sabit çünkü, aradaki fark azaldığı için net kuvvet azalıyor. Net kuvvet azalırsa F net eşittir M çarpı A prensibine göre net kuvvet azaldığı için kütlemiz sabit olduğu için ivme azalıyor. Yani cisim aşağı doğru hızlanırken azalan bir ivme ile hızlanacak. Bu eğimi arttığı için zaman grafiğinde ivmesi artmış olmaz. Bunun ivmesi sabit, sabit ivme hareket yapamaz arkadaşlar. Sonra bunun da eğimi sabit olmaz. Eğimi azalan bir ivme. Evet doğru. Eğimi azalan bir ivme buraya kadar doğru. Bu da yanlış. Peki bir süre sonra ne oluyor arkadaşlar bu cisim? Hava direnç kuvveti ağırlığına eşit olduğu anda limit hıza ulaşıyor. Limit hıza ulaştıktan sonra artık sabit hızla gidiyor. F net 0 olduğu için o halde burada hepsini sağlayan D seçeneğimiz doğru grafiktir diyeceğiz. Hava direncinin dikkate alındığı bir ortamda bir cisim düşey yukarıya doğru V0 büyüklüğündeki hızla fırlatıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek yere V büyüklüğündeki hızla çarpıyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Şimdi hava direnci varmış arkadaşlar bir kere ortamda. Buna göre V0 hızı V'den büyüktür. Tabi cisim atıldığında arkadaşlar sürtünmesiz bir ortamda atılsaydı enerji kaybı olmayacaktı. Isıya enerji dönüşmeyecekti ve atıldığı andaki hızla yere çarptığı andaki hız eşit olacaktı. Ama burada hava direnç kuvvetinden dolayı enerjisinin belli bir kısmı ısıya dönüşecek ve V0 yani başlangıçtaki attığımız andaki hız yere çarptığı andaki hızdan büyüktür. Doğrudur. 2. Cismin çıkış süresi iniş süresinden küçüktür. Arkadaşlar cisim yukarı doğru çıkarken bu cisme etkiyen kuvvete bakalım. Yukarı çıkarken ağırlık kuvveti aşağı doğru etkiyor. Yine hava direnç kuvveti de aşağı doğru etkiyor. Harekete zıt yönde olduğu için cisim yukarı çıkıyor. O zaman net kuvvete baktığımızda mg F net yazalım şöyle. F net eşittir M çarpı A prensibine göre mg artı hava direnci eşittir M çarpı A çıkış ivmesi. Sonra bu cismi aşağı inerken düşünelim. Aşağı inerken mg aşağı yönde, hava direnci de yukarı yönde olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Net kuvvetimiz mg A eksi hava direnci, o da eşittir M çarpı A in. Buradan arkadaşlar kütlelerimiz sabit olduğu için çıkış ivmesinin iniş ivmesinden büyük olduğunu görüyoruz. A çık büyüktür A in. O halde yukarı çıkarken de aşağı inerken de aynı yüksekliği alacağından dolayı ivmeli hareketlerde, gerçi ivmemiz değişken ama burada olay anlaşılması yönüyle şöyle düşünebiliriz düz bir mantıkla. 1 bölü 2 AT kare formülünü kullandığımızda H aynı, Süreler ivmelerle ters orantılı, çıkış ivmesi büyük olduğu için süresi küçük. Yani çıkış süresi arkadaşlar T çık yukarı çıkarken kısa bir sürede, aşağı inerken süzüle süzüle yani uzun bir sürede inmiş oluyor. Demek ki cismin çıkış süresi iniş süresinden küçüktür. Doğru. İvmeyle ters orantılı. Cismin çıkış süresi iniş süresinden büyüktür demiş. Hayır, çıkış süresi iniş süresinden küçük olacak. Onun için cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Hava ortamında yeterince yükseklikten serbest bırakılan 5 kilogram kütleli bir cismin ulaştığı limit hız 20 metre bölü saniyedir. Buna göre cismin limit hız ile hareket ederken cisme etki eden hava direncinin büyüklüğü kaç Newton'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisim limit hızla hareket ederken cisme uygulanan net kuvvet sıfır olmalı. Yani hava direnç kuvveti ağırlığa eşit olmalı arkadaşlar. Bize ne soruyor? Cisme etki eden hava direnç kuvvetinin büyüklüğünü soruyor. Ağırlığa eşit. Ağırlığımız ne peki? Kütlemiz 5 kilogramsa 5 çarpı 10'dan dolayı ağırlığımız 50 Newton. Demek ki 50 Newton'luk bir hava direnç kuvveti vardır şeklinde bu şekilde bulabiliriz. Öğretmenim niye hava direnç kuvvetini K çarpı A çarpı V'nin karesiyle bulmuyoruz? Çünkü K'sı, A'sı, V'si verilmemiş. Ondan dolayı da hava direnç kuvveti ağırlığa eşit olduğu için limit hızdayken burada ağırlık bilgisi verildiğinden dolayı buradan ağırlıktan yararlanıp buluyoruz. Onun için cevap C seçeneği olmalı. Yarıçapları 2R ve 3R olan içi dolu K ve L cisimleri aynı hava ortamında serbest bırakıldıklarında ulaştıkları limit hızlar eşit büyüklükte oluyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar limit hız nasıl bulunuyordu? Karekök içerisinde ağırlığı bölü K A şeklinde bulunuyordu. O zaman K cismine uygun K cisminin limit hızıyla L cisminin limit hızları eşit olduğu için burada karekök içerisinde MK çarpı G bölü K çarpı A K diyorum. İkincisi için de arkadaşlar karekök içerisinde ML çarpı G bölü K çarpı AL diyorum. Şimdi burada K'lar gitti, G'ler gitti. Karekökler de gitti. MK bölü AK. Bunların alanını alırken hareket doğrultusuna dik doğrultudaki en büyük dik kesit alanları alıyorduk. O zaman 4 pi r kare burası, 9 pi r kare burası, burası 4S, burası 9S olmuş olacak. O zaman buraya 4S, buraya da arkadaşlar ML bölü 9S dediğimizde MK bölü ML oranının 4 bölü 9 olduğunu söyleriz. Buna göre 1. Cisimler limit hıza ulaştıklarında iki cisim içinde net kuvvet sıfırdır. Evet arkadaşlar, cisimler limit hıza ulaştıklarında havanın direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu için limit hız sıfırdır. Doğru. 2. L cisminin kütlesi K cismininkisinden büyüktür. Evet, L'nin kütlesi K'nın kütlesinden büyük. Doğru. K cisminin öz kütlesi L'ninkisinden büyüktür. Öz kütle M eşittir deveden yararlanıp bulacağız arkadaşlar. Şimdi bunları oranlıyorum bakın. 4 bölü 9 eşittir Dv, dk çarpı hacmi. Bunun hacmi 4 bölü 3 pi r küpte bulunduğu için R'sinin küpünü aldığımızda 8V hacminde ise bunun R'sinin küpünü aldığımızda 27V hacminde olmuş oluyor. Dk çarpı 8V dl çarpı 27V dediğimizde arkadaşlar buradan sonra da sadeleştirmeleri yapalım. Şöyle buna 2 diyelim. Buna da arkadaşlar 3 dediğimizde bakın karşımıza ne çıkıyor? 3 bölü 2 oranı dk bölü dl oranıymış. Yani K'nın öz kütlesi L'nin X'ten büyük müymüş? Evet, büyükmüş. Cevap bunun için E seçeneği, yani hepsi buradakiler doğrudur diyeceğiz. Hava ortamında düşey aşağı doğru V0 büyüklüğündeki hızla bir cisim fırlatılıyor. Buna göre cismin hız zaman grafiği şekildeki gösterilenlerden hangileri gibi olabilir? Arkadaşlar cismi aşağı doğru V0 ilk hızıyla attık. Tabi bu ilk hızın limit hızdan küçük olma, büyük olma ve eşit olma durumu var. Şimdi eğer limit hıza eşit büyüklükte atmışsak arkadaşlar, yani birinci seçenekte V0 eğer V limite eşitse o zaman sabit hızla yoluna devam edecek. Yani birinci ifademiz olabilir. Eğer V0 limit hızdan küçükse arkadaşlar, ikinci ihtimal V0 limit hızdan küçükse limit hıza kadar ulaşacak, hızlanacak. Limit hıza geldikten sonra sabit hızla yoluna devam edecek. Bu da olabilir. Eğer cismin ilk hızı limit hızdan büyükse yavaşlayacak. Hava direnç kuvveti daha büyük olduğu için yavaşlayacak arkadaşlar. Sonra limit hızda geldikten sonra sabit hızla hareketine devam edecek. Yani her halükarda yeterince yükseklik varsa limit hızdan büyük, küçük, eşit büyüklükteki hızlarla cisimler atılırlarsa limit hıza ulaşır ve sabit hızla yere çarpar diyoruz. O halde buradakilerin hepsi olabilecek durumlar. Cevap E seçeneği doğrudur. Hava ortamında aşağı doğru fırlatılan K ve L cisimlerinin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş. 1. K ve L cisimlerin limit hızları eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar K'ya bakalım. 3V hızıyla aşağı doğru atılmış. Demek ki hava direnç kuvveti ağırlığından büyükmüş ki cismi yavaşlatmış. 2V hızına indiklerinden sonra limit hızla yoluna devam etmişler. L'de ağırlığı limit hızdan küçük, yani ilk hızı limit hızdan küçük. Ağırlığı da hava direnç kuvvetinden büyük olduğu için hava direnç kuvveti artmış artmış. Sonra limit hıza geldiklerinde ağırlığı hava direncine eşit olmuş ve artık limit hızla yoluna devam etmişler. Yani limit hızlar her ikisi için 2V büyüklüğünde, yani eşit büyüklüktedir. Doğru. 2. Cisimler fırlatıldığı anda K cismini etki eden net kuvvetin büyüklüğü L'nin fazladır. Şimdi net kuvvet burada cisimler arkadaşlar aşağı doğru MK, ML şeklinde düşünelim. Bu MK'mız, bu da ML'miz. Her ikisi de aşağı doğru hareket ediyor. Peki K cismi ne yapıyor? Yavaşlıyor.
Yavaşlıyorsa arkadaşlar aşağı yönde ağırlığımız var. Yukarı yönde hava direnç kuvveti var. F hava. O zaman F hava 1 diyelim. MG birincisi için ağırlık MKG diyelim. Şimdi aşağı giden bir cismin yavaşlayabilmesi için yukarı yöndeki kuvvetin aşağı yönlü kuvvetten daha büyük olması lazım. Yani birincisi için K için net kuvvet diyorum. K için net kuvvet F hava direnci, F hava 1 veya F hava K diyelim hadi. F hava K eksi MKG olmuş olacak. Yani hava direnç kuvveti ağırlığından büyük. L için konuştuğumuzda M, L, G ağırlığı aşağı doğru, hava direnç kuvveti yukarı doğru. F hava L dediğimizde L cismi ne yapıyor? L cismi hızlanıyor. Hızlanıyorsa ağırlığı hava direnç kuvvetinden büyük olacak. Yani F L için net kuvvet M, L, G eksi hava direnç kuvveti F hava L dedim. Arkadaşlar burada şimdi bu cisimlerin ağırlıklarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz değil mi? Bilmiyoruz. Bize ne demiş? Cisimler fırlatıldığı anda K cismini etki eden net kuvvetin büyüklüğü L'ninkinden fazladır demiş. Bir kere bunların hava direnç kuvvetlerinin sayısal değerini ve ağırlıklarını bilmediğim için K ile L'nin hava direnç kuvvetlerini kıyaslayamam. Onun için de net kuvvetlerin büyüklüklerini arkadaşlar kıyaslayamam. Buna kesin bir şey söyleyemem. Çünkü her birisi için ancak hava direnç kuvveti ağırlığından büyüktür veya hava direnç kuvveti ağırlığından küçüktür şeklinde bir ifade kullanabiliriz. Ağırlıklarını bilmediğimiz için hava direnç kuvvetlerini bilemeyiz. 3. Limit hıza ulaştıklarında cisimlere etki eden hava dirençleri eşit büyüklüktedir. Arkadaşlar limit hıza ulaştıklarında hava direnç kuvvetleri ağırlıklarına eşit oluyordu. Ağırlıklarını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Sorunun metninde verilmemiş. O zaman hava direnç kuvvetlerini de bilemeyiz. Ağırlığını bilemediğimiz için bilemeyiz. Onun için bu da kesin değil. O halde yalnız bir kesin cevap A seçeneği doğrudur.